Allah razı olsun. Cenab-ı Hak bu iki kardeşimize de rahmet eylesin. Beraber olacağız, bir olacağız. Şimdi hem okuyalım hem beni dinleyin. Şimdi başka illerden, Bursa'dan vesaire yakın illerden, uzak illerden gelen, Eskişehir'den gelen kardeşlerimiz var. Cenazeyi taşıma talepleri var. Ankara'dan gelen kardeşlerimiz, misafir kardeşlerimize müsaade edelim inşallah. Evet, buyurun. Bütün gruplar burada. Bütün gruplara da teşekkür ediyoruz. Bütün gruplar, herkes adına teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun efendim. Gecekondu grubu, maraton grubu, evet bütün Ankara'daki dışarıdan gelen Eskişehir, Sakarya, Bursa, Antalya, Konya, Kayseri, Beşiktaş ve bütün ismini sayamadığımız Galatasaray ve bütün bir ismini sayamadığımız kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun efendim. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ve ale alihi ve sahbihi ve sellim ve sellim. Allahümme salli ala illallah huvallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah
Başı sağ olsun.
salli ala seyyidina.
Hepimizin başı sağ olsun. Topluluğu. Alttan yetişen kardeşlerimiz bunlar. Birisi on beş yaşında, birisi on sekiz yaşında gencecik yavrularımız. Hiç arzu etmediğimiz bir şekilde trafik kazası sonucunda kaybettik bu yavrularımızı. Acımız çok büyük. Cenab-ı Allah rahmet eylesin diyorum. Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Yani sizler taraftarlar bu işin emektarısınız. Abi kardeş ilişkisi içerisinde genç çocuklarımız, kardeşlerimiz, ben görüyorum deplasmanlarda on üç on dört yaşında, on beş yaşında yavrularımız abileriyle beraber seyahat yapıyor. Takımlarına sahip çıkıyor. Takımlarını canından çok seviyorlar. Bizler de elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar takımımızı yaşatmak için mücadele ediyoruz. Ama bugün burada gördüğümüz şu tablo, Allah hepinizden razı olsun. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Emin olun, devlet büyüklerimiz de, bakanlarımız da, İçişleri Bakanımız, Spor Bakanımız, Dışişleri Bakanımız, birçok devlet büyüklerimiz hepsi beni aradılar ve hepsi birer bir bu cenaze işlemlerinde hepsi birebir bizimle birlikte oldular, takip ettiler. Birçok taraftar grubu bizi aradı sağ olsunlar. Birçok kulüp başkanı bizi aradılar. Hem taziye dileklerinde bulundular, hem bizlere destek olma mesajı verdiler. Ben şunu diyeceğim.
Burada bu birlik beraberliğimiz daim olsun. Tüm kulüpler için diyorum. Tüm takımlar için diyorum. Tatlı bir rekabet olsun ama şu birlikteliği her zaman sergileyelim arkadaşlar. Bu kardeşliği, bu futbol kardeşliğini, bu spor kardeşliğini lütfen hep beraber devam ettirelim diyorum. Tekrar ben kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailemiz, ailemizin ve bizlerin hepimizin de başı sağ olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sağ olun.